Evet arkadaşlar, bugün çarpan ve katlar konusunu öğreneceğiz. Çarpan ve katlar konusunu öğreneceğiz, evet. Bir doğal sayı iki doğal sayının çarpımı olarak yazılabilir. Bu iki sayıdan her birine o sayının çarpanı denir. Bir sayının çarpanı aynı zamanda o sayının kalansız bölenidir. Bunu sakın sakın unutmayalım. Burada 50 sayısının çarpanlarını bulalım demiş. Çarpan ne demek? Çarpan demek yani bir sayının neyle çarpıyorsak o sayıyı yine elde edersek o zaman çarptığımız şeylerle bu çarptığımız şeyler onun çarpanı oluyor. Yani bu onun çarpanı oluyor. Şimdi biraz aklınız karışmış olabilir. Daha iyi anlayacaksınız. Buna göre 1, 2, 5, 10, 25 ve 10 sayısı 50 sayısının çarpanlarıdır. Aynı zamanda arkadaşlar burada ben size <laughs> yanlış söyledim. Aklım bir havada, kusura bakmayın. 1, 2 ve 5. 1, 2 ve 5. Şuradaki neyle çarpıyoruz? Bakın neyle çarpıyorsak bakın onunla şey yapacağız. 45 sayısının çarpanlarını bulunuz. 1 kere 45 45, 3 kere 15 45, 5 kere 9 45, 9 kere 5 45, 15 kere 3 45, 45 kere 1 45. Bakın 1 kere 45, 45 kere 1, 3 kere 15, 15 kere 3, 5 kere 9, 9 kere 5. Gördünüz mü? Bu kadar basit. Onun çarpanlarını sadece bulacağız. Evet dedik. Şimdi katlara geçelim arkadaşlar. Katlarda ise bir doğal sayının herhangi bir doğal sayı ile çarpımına o sayının katları denir. 4 sayısının katlarını bulalım. Kat ile çarpan aynı şey değil. Sakın sakın ama sakın bunu karıştırmayalım arkadaşlar. Orada neyle çarpıyorsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gibi sayılar o çarpan oluyordu ama burada ise 4 kere 1 4. Çarpan yani burada kat derken ne demek istiyor? 11 katı. Bir katı ne demek? Bir çarpımı. Mesela 8'in bir katı. 8'den sonraki kat. Yani çarpım tablosundaki 8'den sonraki ikinci şey 16 değil mi?
16 8'in katıdır. Bunu diyoruz. Böyle diyoruz. 8 4'ün katıdır. 12 4'ün katıdır. 16 4'ün katıdır. 20 4'ün katıdır. 7 sayısının 50'den küçük katlarını yazınız. 7 kere 1 7. 7 kere 2 14. 7 kere 3 21. 7 kere 4 28. 7 kere 5 35. 7 kere 6 42. 7 kere 7 49. Bakın 50'den küçük demiş. 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49. Geri kalanını yazmayacağız. Bu kadar basit arkadaşlar. Çarpan ve katlar konusu gerçekten bu kadar basit. Şurada var galiba. Geçtik. Tamamdır. Çarpan ve katları öğrendik. Eğer tam olarak öğrenemediyseniz videoyu yeniden alıp izleyebilirsiniz.